Yayınıma hoş geldiniz. Evet, bu yayınımda Muradov'un gerçek yüzünü haykırmaya devam edeceğiz. Evet, Sayın Erdoğan'ın Putin'le yaptığı görüşmede Muradov'un görevden alınması talep edilmişti. Muradov özellikle Ermenilerin silah, cephane ve insan kaçakçılığına göz yuman bir isim olduğu biliniyordu. Karabağ Zaferi'nin yıl dönümü yaklaşırken bölgede görevli iki Rus barış gücü komutanı değiştirildi. Ermeni çetelerin Azerbaycan askerlerine yönelik tahrik, bölgeye yapılan silah, cephane ve insan kaçakçılığına göz yuman Kafkas kökenli Rus komutan Rüstem Muradov, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın devreye girmesiyle görevden alındı. Azerbaycan'dan Muradov'a hem dini olarak hem bölge insanı olması, Kafkasya kökenli olması hasebiyle Ermenilerin yanında bu kadar iştahla kalmasının eski komünist fikirlere sahip olmasından kaynaklandığını söylediler. Yani Muradov'un beyni artık Moskova'daydı. Sayın Erdoğan'ın devreye girmesiyle görevden alınan Muradov, özellikle görevden alındığında yine tahrikar konuşmalarla görevi devretmişti. Muradov görevi bırakırken aynen şu cümleleri kullanıyordu. Onun işi gücü rütbeydi. Evet, dediği cümleler şu şekilde. Şunu söylüyordu Muradov. Biz Karabağ'da sonsuza dek kalacağız. Rus ordusu Karabağ'da sonsuza dek kalacak. 5 yıl falan değil diyerek iyice tahriki, evet, en üst seviyeye taşıyordu. Gerçek yüzünü, gerçek suratını ortaya çıkarıyordu. İşte herkes hissettiği gibidir. İnşallah bu yaptıklarından sonra artık Ermenilerle yaşar, hiçbir Türk'ün yanında olmaz. İsteğimiz bu. Ama biz bunu söylerken Kafkasya Güney Bölgesi Komutanlığı'na getirilen Muradov'un Moskova'da soruşturma geçirildiği haberlerinin de ne kadar yapmacık olduğu ortaya çıktı. Yani Ermeni'ye olan yakınlığı biri tarafından ödüllendirilmişti. Evet, Ermeni'ye yakın olması Kremlin'de rütbe almasına neden olmuştu. Kimden bunu aldı? Tabii ki hemen getirelim ekranlara. Moskova'da Ermeni lobisi. Evet, güçlü bir lobi. Yani yükselmek isteyen memurlar bu lobiden geçmek durumunda. Moskova'daki Ermeni lobisinin en güçlü ismi tabii ki Muradov'un sözlerinden mutlu olan Lavrov. Evet, Lavrov o bölgede, yani Moskova'daki Ermeni lobisinin en güçlü bürokratlarından. İşte Muradov bu cümleleriyle özellikle tabii ki bu klikin, Ermeni klikinin dikkatini ve desteğini çekiyor. Moskova'da Ermenilerin lehine çalışan bir klik var. Bu klikin başında Lavrov geliyor.
Özellikle Lavrov bu yaptıklarına karşılık Muradov'u Güney Bölgesi Komutanlığı'na getirtti. Şimdi gördünüz mü ağırlıklarını? Evet, bir ağırlığı var ve özellikle iyice şımaran ve esir takaslarında Azerbaycan'a sahte haritaları verdirerek kendince, evet kendince akıldane geçinen Muradov iyice haddini aştı. Neler demiş bir dinleyelim. Muradov diyor ki, evet esirler kurtardık. Birçok esiri kurtardım. Biliyorum yaptığımız iş kolay değil ama şimdi size söz veriyorum. Azerbaycan'daki tüm Ermeni esirleri kurtaracağım, Erivan'a hediye edeceğim, Paşinyan'a hediye edeceğim, Ermeni halkına hediye edeceğim. Sen kimsin Muradov? Sen kimsin? Sen neyin başısın? Ermenistan'da neyin başısın sen? Sen Rusya'nın Güney Bölgesi komutanısın. Sen Ermeni havariliğine neden ulaştın? Demek ki Ermeni lobisinden, Ermeni diasporasından, buralardan nemalanıyorsun ve daha yüksek rütbe için Lavrov'a selam çakıyorsun. Bunun anlamı bu. Bunun anlamı bu. Senin yetkin orada herkese eşit davranmaktı. Gidip Ermenilere ben sizden daha Ermeniyim, sizden daha çok kendimi Ermeni hissediyorum diyerek kimliğini, rozetini, Kafkasyalığını ne hallere bıraktın. İşte böyle insanlar da var. Kimliğinden, benliğinden uzaklaştırılmış. Muradov'un yaşadıklarından sonra ona bir soyadı verelim istiyorum. Daha önce vermiştim. İnşallah kendisi de başvurur. Muradov isminin yerine Muradyan soyadı alır. Hepimiz rahat ederiz. İstemiyoruz Kafkas kökenli demesin kendine. Asla Tabasaranlı demesin. İşte biz kendisini tekrar söylüyorum, bir, evet, Erivanlı olarak görüyoruz. İşte bu cümleleri kullanan Muradov'un özellikle Ermenistan avukatlığı yaptığı bu tahrikar tutumlar bizlerin canını iyice sıkıyor. Yani Güney Bölgesi Komutanlığı'nı yapması hala bu bölgede taşkınlıklarına ve kendi kendine belli odaklarla işbirliği yaparak bizlere karşı cepheleşmeye götürüyor Muradov'u. Şimdi bundan sonraki süreç şu şekilde olmalı. Nasıl bir süreç biliyor musunuz? Evet, artık sahte mayın haritaları vererek Azerbaycan'dan esir götürme devri bitti diye düşünüyoruz. Artık Bakü'nün Ermeni esirleri öyle göstermelik sahte mayın haritalarıyla teslim etmesine ne Türkiye ne de Azerbaycan halkı razı değil. Ben dememiş miydim? Türkiye Muradov'un görevden alınmasına tepkisi diye yayınlarımı gördünüz. Daha sonra çıkmadı mı? Evet, Türkiye'nin girişimleriyle bu Muradov alınmadı mı? Aynen. Evet, aynen. O yüzden biz Muradov'un, evet Muradov'un özellikle burada yaptığı bütün işlemleri, bütün haksızlıkları bir de Türk-Rus gözlem noktasındaki SİHA'larımız tarafından Ağdam'daki Türkiye ve Rus gözlem noktasındaki oradaki monitörlerden tespit edildiğini söyledik.
208 kez Ermeniler ateşkesi ihlal etmişler. Bakın 208 kez. Az bir rakam mı? İşte bunlar olurken rütbe kazanma ve kaçakçılıktan aldığı paralarla köşeyi dönme derdinde olan Muradov'un bu kirli yüzünü, bu maskesini Türkiye düşürdü. Ve hızını alamamış olacak ki şimdi de diyor ki daha da çok bir şeyler götürmek, bir şeyler kazanmak, bu durumdan istifade etmek için aynen şu kelimeyi kullanıyor Muradov. Tüm esirleri alıp Erivan'a hediye edeceğim. Sen kimsin? Sen kimsin? Bu tarihten itibaren Aliyev hükümetine sesleniyorum. Artık Muradov'u bu esir takaslarında muhatap almayın. Çok yanlı ve tahrikar üslubuyla TÜRK tarafının tepkisini çeken Muradov artık istenmeyen adam ilan edilmeli. Yaptığı hal ve hareketlerle Azerbaycan halkına, Kafkasya'ya gerçekten hiç yakışmayan bir kişi olan Muradov'un bu bölgede istenmeyen adam ilan edilmesi tek isteğimizdir. Özellikle bundan sonraki süreçte iyice her şeyi sıkı eleyip sıkı dokuyacağız. Belki daha az konuşacağız ama çok daha iş yapacağız. Zengezur'da da bir kez daha ifade edeyim. Zengezur'da da işler evet bir gün iyi bir gün kötü. Biz orayı kontrol altına almadıkça bu işler zor gibi. Açılır açılmasına ama krizler o bölgeye gölge düşürür. Biz sadece orayı alıp kontrolü sağladığımızda her şey bambaşka olur. Muhtemelen öyle bir adım planlıyoruz. Bu adımı TÜRK haklı, evet TÜRK haklı planlıyor. Şuşa'da imza atmamızın nedeni bu. Biz Şuşa'da niçin imzayı attık? Evet, böyle kritik konularda orduların beraber hareket etmesi ve sonucu beraber almamız için. Bir elin esi var, iki elin sesi var demişler değil mi? Biz de aynen böyle. Ne yapacağız Putin'e? Bak karşımıza çıkma. Evet karşımıza çıkma. Çıkarsan sorun yaşarsın. Bizi tutamazsın. Zengezur sözünü tutacaksın diyerek bu bölgedeki adımları bir an önce atmalıyız. Bakalım gelişmeler oldukça sizi bilgilendireceğim. Ama öyle bir söz ki Muradov bizi çileden çıkardı. Sizlerle paylaşmak istedim. Hem sahte harita ver, hem esirleri kurtar, hem de pişkinlik yap. Hadi oradan Muradov, hadi oradan Muradov. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın değerli arkadaşlar.